Rüyada İğ görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İğ görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada İğ görmek, İyi evlenmeye, kazançlı ama, yolculuğa, vasıtaya, malın vergisine, bekar için evlenmeye, hamile kadın için kız çocuğuna delalet eder. Ayrıca bakınız, İp. Rüyada bir ger rastladigini gören kadın, bir kiz dogurur veya bir kiz kardesi. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.